Selamünaleyküm örgü severler. Örgüyle Terapi kanalıma hoş geldiniz. Ben size çok şık yazlık bir yelek modeli anlatmaya çalışacağım. Çok basit ve güzel, benim hoşuma gitti. Şimdi başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Ben bu defa zincirimi çektim, hazırladım. Şimdi kenara bir zincir çekip şöyle bir tane sık iğne örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi zincir çekiyorum. iki, dört, beşinci deliğime, zincirime şöyle üç tane sık iğne örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. iki, dört, beşinci deliğime üç tane sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. beşinci deliğime üç sık iğne. Bodylerin üstüne bluz yapılabilir, şık durur. üç tane şöyle sık iğne. dört zincir çektim. Şu kenara da bir tane batayım. Şimdi geri döndüm. Şu şöyle bir e, sık iğnemi, kenardaki sık iğnemi ikiledim. bir, iki, üç, dört, beş. beş zincir çektim. Şu ortasına bir tane battım. bir, iki, üç, dört, beş. beş zincir çektim. Şu ortaya bir battım. bir, iki, üç, dört, beş. beş zincir çektim. Şu ortaya bir battım. bir, iki, üç, dört, beş. beş zincir çektim. Şu ortaya battım. bir, iki, üç, dört, beş. beş zincir çektim. Şunun ortasına battım. Şöyle. beş zincir. beş değil de dört çekecektim aslında. Şuraları dört. bir, iki, üç, dört.
bir, iki, üç, dört. Şu kenara da şöyle battım. Şöyle bir zincir çekip şuraya bir batıyorum. bir, iki, üç, dört. Şu şimdi şu teke düştü. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi zincir çekip şuraya battığımın iki tarafını bir batıp bir de tepesine batıp üç yapıyorum. Şöyle. Şunu bitirmiştim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi zincir çekip şunu atlıyorum. Şunun bir kenarına, bir tepesine, bir kenarına üç yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şuraya batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şimdi şuraya batıyorum. Şöyle. Bir zincir geri döndüm. Şuraya bir tane battım. bir, iki, üç, dört, beş. Şuraya beş zincirle şöyle battım. bir, iki, üç, dört, beş. beş zincir çektim. Şunun ortasına bir tane battım. bir, iki, üç, dört, beş. beş zincir çektim. Şu yedi çektiğim zincirin ortasına battım. bir, iki, üç, dört, beş. beş zincir çektim. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş.
Şöyle döndüm. Şuraya bir battım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir defa altı, yedi çektim. Şuraya battım. Şunun ortasına battım. Kenarına battım. üç oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şöyle modelim oluşuyor arkadaşlar. yedi zincir. Şuraya batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Daha ince, daha zarif dursun isterseniz Alize'nin ince ipinden de örebilirsiniz. bir, iki, üç, dört. Şuraya şöyle iki batayım. bir, iki, üç, dört, beş. dört dedim, unuttum. Yine beş çektim. Olsun, bir şey yok. beş olunca da bir şey olmaz. üç. Şuraya batıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi şunu küçültüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Zincirimizi bir yedi batıyoruz, bir beş batıyoruz. Şöyle yer değiştiriyoruz sürekli.
Geri döndüm. Şuraya battım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip şimdi şunu büyütüyorum. Şöyle kenardakini bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi zincir çekip şu tamamladığımı atlıyorum. Şu tekli olana batıyorum. Şöyle anlaşılmıştır diye düşünüyorum. Şu kenar da şu şekilde oldu. Şöyle modelimiz bu. Yazlık yelek örmek isteyenlere. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.